Hesap oluşturup videoya yorum yapan beş kişiye bin takipçi hediye edeceğiz. Ücretsiz takipçi kazanmak için hemen sitemize üye ol ve yorum yap. Herkese selam. Bu videoda TikTok beğeni satın almanın yanı sıra takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma yollarını detaylıca inceleyeceğiz. Sosyalturk nokta com üzerinden yaptığınız işlemler sırasında şifre talep edilmez ve güvenliğiniz ön planda tutulur. İlk olarak sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda çıkan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, aklınızda kalacak bir kullanıcı adı belirleyin. E-posta, erişilebilir bir e-posta girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri doğru şekilde girdikten sonra kayıt ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Bu alandan sitemizde sunulan tüm hizmetlere ulaşabilirsiniz. İlgilendiğiniz kategoriyi seçerek detaylara göz atın. Binlerce hizmet arasından ihtiyacınızı seçin ve hızlıca sipariş oluşturun. Almak istediğiniz hizmeti seçerek devam edin. Takipçi için kullanıcı adınızı, izlenme ya da beğeni için gönderi linkinizi sağlayın. Gönderim süresiyle ilgili tahmini süre ekranda görünür. Hizmet detayları ise sağdaki açıklama bölümünde yer alıyor. Destek almak için sol menüdeki destek sekmesini kullanabilir ve sipariş, ödeme ya da diğer sorunlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Mesajınıza sipariş I D'sini eklemeyi ve gerekirse dosya yüklemeyi unutmayın. yedi yirmi dört size yardımcı olmak için buradayız. Davet ederek kazanç sağlayabilirsiniz. Sol menüden referans bölümüne erişin ve özel davet linkinizi arkadaşlarınıza gönderin. Yükledikleri bakiyelerden komisyon oranına göre bakiye kazanın. Gelirlerinizi buradan kolayca takip edin.